Evet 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 evet.
Serenay Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, biz fotoğraflara
Evet.
Hoş geldiniz Serenay Hanım.
Senin yanından çekeyim.
Biraz geri çıkabilir miyiz?
Ne oldu enerjinize ya?
Yok, yorucuyuz.
Arkadaşlar
Bayağı bir şey yorucu
Yok yok, iyiyiz.
biraz geri arkadaşlar bir geri bir çıkalım, bir fotoğraf
geçti. En son siz geldiniz.
Evet, her zaman gibi geç kaldım.
alalım arkadaşlar.
Evet, resmi rakamlara göre yetmiş iki röportaj yaptık şu ana kadar.
Ne diyorsun ya?
Beyler biraz şöyle bir açın ya.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ
Bir dakika
Evet Serenay Hanım
olun.
beyler. Bir detay alalım.
bendeyiz, pardon. Teşekkür ederim.
Evet, inanılmaz derecede şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde.
Sağ olun. Çok mersi.
Ee, geceyle ilgili konuşalım. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ez. Bir dakika.
Bir saniye beyler.
Tamam.
Evet, devam.
Herkes iyi mi? Tamam.
İyiyiz.
Harika.
Rahatız.
Ee, uzun zamandır e, hakikaten böyle bir geceye gelmiyordum. Haberiniz vardır işte, yani çalışmaktan, koşturmaktan daha yeni ben tatile girdim. Ee, Elle Style Awards bu işleri hep çok güzel yapıyor. Çok heyecanlıyım. Bugünün de olağanüstü bir gece olacağım. Ne haber, nasılsın?
Merhabalar, nasılsınız? İyiyiz, teşekkürler.
<laughs> İyi, sana geçen ya o röportajımızdan sonra o kadar üzüldüm ki, o kadar dertlendim ki.
Neden?
Ne bileyim, öyle bir sanki hani şey oldu gibi.
Nedeni yok.
Seni bozdum gibi ama e, kusura bakma tekrar.
Yok, hayır. Tekrardan söylüyorum, ben sizi çok seviyorum. Yok, estağfurullah.
Canımsın. Ben de öyle. Teşekkür ederim.
Nasıl geçti tatili soralım.
İyi iyi, güzeldi. Gayet iyiydi. Her şey yolunda. Öyle gittim birazcık.
Zaten siz şöyle gelin.
Deniz, kum, güneş. Tekrar şimdi çalışmaya başlayacağım.
Ee, ikinci sezon ne zaman başlayacak ailenin?
İkinci sezon ne zaman başlayacak? Eylül gibi başlayacak sanırım. Eylül'ün ikinci haftası falan. Ben diğer işi bitirir bitirmez zaten ancak oraya dahil olacağım.
Hı?
Öyle.
Evet.
Dijitale de bir projeniz vardı, onun çekimleri başladı mı?
Evet, aynen. Henüz başlamadı. O da Temmuz başında başlayacak gibi gözüküyor.
Peki, tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok
Son
Sağ olun.
mersi.
olarak sorulmadı, sorulmadı.
Ya,
Son olarak Umut Bey, Umut Evirgen
Nedir o?
ya Umut Bey,
fotoğrafımıza yorum yapmıştı. Onu sorsaydık.
Ee, ay ne var artık bunda arkadaşlar?
daha doğrusu Umut Bey'in size bayağı karşı bir ilgisi var.
Çok komik ya.
Siz bu konuda arkadaşlığınız sürüyor mu peki Umut Bey'le?
Çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Serenay Hanım, eski ilişkilerinize, eski arkadaşlarınızla devam ediyor mu? Hayır. Sadece merakımızdan dolayı sorduk efendim. Cem Bey'le olan arkadaşlığınız devam ediyor mu hala?